Uçan bir savaş aracının belirlediği hedefleri başarılı bir şekilde tek tek imha ettiği görülüyor. Görüntü Ankara Büyükşehir Belediyesi eski Başkanı Melih Gökçek tarafından 15 Eylül 2022 tarihinde paylaşıldı. Gökçek, videonun Azerbaycan'la Ermenistan arasındaki çatışmalarda Azerbaycan tarafından kullanılan Türk üretimi silahlı insansız hava aracı SİHA'lara ait olduğunu iddia etti. Gökçek tweetine, "Hay maşallah, aranan layığını bulur, umarım Yunanistan ders alır" cümlelerini de ekledi. Peki gerçekten de videodaki araç Gökçek'in iddia ettiği gibi Türk üretimi SİHA'lara mı ait? Yapılan araştırmalar sonucunda Melih Gökçek'in paylaşımının Türk üretimi SİHA'lara ait olmadığı anlaşıldı. Görüntülerin Drone Strike Military War adlı oyundan olduğu tespit edildi. Gökçek yaptığı paylaşımı sayfasından kaldırdı. Daha sonra ise Azerbaycan ordusu tarafından kullanılan Bayraktar TB2'lere ait olduğu ifade edilen iki paylaşımı alıntıladı. Melih Gökçek tarafından paylaşılan videonun Türk üretimi SİHA'lara ait olduğu iddiası gerçeği yansıtmıyor. Sosyal medyada yaptığı yanlış paylaşımlarla çok konuşulan Gökçek, daha önce de Beşiktaş'ın eski Kamerunlu futbolcusu Vincent Pate Aboubakar'ı general üniformasıyla PKK'ya karşı verilen mücadelede şehit olduğu bilgisiyle paylaşmıştı.